Maytabı da yak. Tamam, maytabı yak, maytabı yak. Tamam.
Selma Nida. Selma.
Selma Nida. İyi ki doğdun Nida. İyi ki doğdun Nida. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bak bak, meşale sönüyor bak. Şu meşaleyle kutlamayı da kimseye yapmadık ha.
Bunu atayım mı?
At at, yandı.
Ben buna tehlike görüyorum.
Ha, birazdan mumları yakacağız, üflersin. Şey, anca maytaplar tutuştu. Bekliyor muydun? Bekliyordun tabii ki.
Hayır.
Bir aydır
İzlemediğimizi anlayınca anlamıştır o. Maçı izlemediğimizi anlayınca.
Tamam, iyi oldu.
Doğru değil mi?
Yok abla, ucu bayağı soğuk.
Alalım o zaman.
Dur şey alalım. Ha, yanar mıyım anladım.
Anne,
Alalım mı anlamadım.
Bir şey diyeceğim. Siz çok hızlı çağırdınız. Telefonum dondu. Arkadan çekemedim.
Sağ ol Tuğba.
Önemli değil, şura çek de al teyzeninki.
Sen de vur Tuğba.
Benim suçum değil, siz çağırdınız.
Dur abla. <laughs> Özelim.